Herkese merhabalar, kanalıma ve karavan yapımı on üçüncü videoma hoş geldiniz. Önceki videolarda karavanımız için aldığımız sekiz milimlik lambir ile, e, aracımızı nasıl döşedik ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım. Bu videomda da karavanımızın lambir döşemelerini, vernikleme aşamalarını anlatıyor olacağım. Verniklemeyi iki aşamada iki farklı vernikle yaptık. Her bir aşamasını tek tek anlatacağım. Verniklemeye geçmeden önce lambirleri su zımparası denilen en ince zımpara ile zımparaladık. Aslında lambirlerimiz zımparalı olarak gelmişti ama yine de pürüzlü olan kısımlar için güzelce tüm yüzeyleri zımparaladık. Özellikle budak olan yerlerde pürüzler vardı. İyice zımparaladıktan sonra nemli bir bezle, e, sildik ve daha sonra verniğe geçtik. Lambiri döşerken bazı yerlerde havşa ile delip vida başlarını gömdüğümüz yerler vardı. Buraları ahşap macunu ile kapattık. Onların üzerlerinde iyice zımparaladık. Boya malzemeleri satan iş yerinden bilgi aldık. Orada bize alt kata selülozik dolgu verniği kullanmamız gerektiğini söylediler. Dolgu verniğinin kıvamını ayarlamak için yanında bir de selülozik tiner aldık. Vernikle tineri karıştırarak lambirlerin yüzeylerini uyguladık. Kuruması için yirmi dört saat bekledik. Kuruduktan sonra da diğer verniği uyguladık. Verniği yaparken fırçamızı hep aynı yöne doğru sürdük. Böylece fırça izi, fırça darbesi çok fazla belli olmuyor. Ayrıca prizlerin olduğu yerleri, e, ve lambirlerin birleşim yerlerini de, e, verniğin güzelce işlemesi için dikkatli bir şekilde buraları da özen, <clears throat> özen göstererek vernikledik. Topi top canavarı topi topunu bitirdi. Şimdi o da arabamızın dış kısmını vernikleyecek. Tabi onun verniği sadece sudan oluşuyor. Özene özene arabamızın dışını vernikliyor gördüğünüz gibi. Tabi çok da hızlı ve pratik. Arabanın dışını bitirdi. Şimdi arabanın içine geçti. Bizden önce duvarları da vernikleyecek. Son olarak yatağın alt kısmındaki lambirleri de vernikledik. Vernikledikten sonra bu şekilde görünüyor. yirmi dört saat kurumasını bekledik. Kuruduktan sonra diğer verniği uygulamaya geçiyoruz.
Yine ikinci katta da boyacımızın tavsiyesiyle yat verniği aldık. Şeffaf renkteki bir yat verniğini tercih ettik. E, lambirlerimizin renginin değişmesini istemediğimiz için şeffaf renkteki yat verniği ile yanına da sentetik tiner aldık. İkisini karıştırdık. Karıştırdıktan sonra da lambirlerin yüzeyine uyguladık. Bu verniği de yine diğerinde uyguladığımız gibi fırçayı aynı yöne doğru sürerek uyguladık. Bu vernik ilk kattaki kullandığımız verniğe oranla daha parlak bir görüntü sağladı. Verniğin iyice kurumasından sonraki karavanımızın görüntüsü de bu şekilde. Yine biz yatak başlığını da beyaz renk boyayıp onun üzerine de vernik sürdük. Gördüğünüz gibi karavanımızın içi böyle daha parlak bir yüzeye sahip oldu. Umarım videom faydalı olmuştur. Beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın.